Evet, Berlin'deki Airbnb'ye geldik. Hemen size kısa bir oda turu yaptıracağım şimdi. Girişten başlayalım. Şöyle girişte bir lavabo var. Yani iyi gözüküyor. Sonra geliyoruz burada. Evet, oda bu şekilde. Böyle bir oda daha var. Böyle çok güzel bir balkonu var.
Girebileceğiz mi net değil.
Gireceğiz gireceğiz, ben inanıyorum.
Kadınla tam anlaşamadım. Çok gerginim.
Rezervasyonumuz olmadığı için giremedik maalesef.
Şu benim favorim olacak.
Aynen, ben de onu seçtim.
Acı bir patlıcan. Çok benim tarzım bir patlıcan değil. Ben şunu deneyeyim.
Evet, şu an Berlin Katedrali'nin oraya geldik. Size göstereceğim şimdi.
Bu şaheser hakkında çok belirgin bir düşüncem yok. Yani çok güzel, çok güzel ama hani
Karanlık ya. Gündüz mü gelsek acaba bir de diyorum.
Evet,
Acaba.
Gündüz de geliriz aynen. Şimdi gece haliyle gördük. Gece haliyle evet birazcık soğuk ama çok gösterişli bir eser arkamızda. Çok güzel gözüküyor yani.
Evet, akşam da güzel.
Evet. Onun dışında da genel olarak canlı bir yer. Şu anda da bayağı insan var yani. Böyle sokaklar falan aktif. Biz beğendik. Şimdilik iyi gidiyor. <laughs> Evet.
Fena değil. Gayet güzel.
<laughs> Kızların eklemek istedikleri bu kadar. <laughs> Ya çok tatlı. Arkadaşlar günaydın, Berlin Vlog'a hoş geldiniz. Maalesef mikrofonumun şarjı bitmiş. O yüzden umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Şimdi Berlin'deyiz. Bugün birçok yeri gezeceğiz. O yüzden vlog çekmek istedim ben de. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Burada çok meşhur bir tane yer varmış. Sophie Bakery diye, oraya gideceğiz. Hava soğuk bu arada. Yani şöyle içime hırka giydim, üstüne ceketimi giydim. Ve şu an hala biraz soğuk. Dün daha sıcaktı. Ulaşım ağı biraz karışık. Onu yeni yeni çözmeye başladık. Sophie Bakery'den sonra da daha çok böyle turistik yerleri gezmeyi planlıyoruz.
Bir tane meşhur kapı var. Oraya gideceğiz. İsmini telaffuz etmek istemiyorum şimdi. Ondan sonra Yahudi Anıtı'na gideceğiz. Berlin Katedrali'ne dün gittik ama şimdi bir kere daha gideceğiz. Hepsini çekeceğim. Yani dün yaptıklarımızın aslında hepsini bugün bir tur daha yapacağız. Dün çekmiştim ama çok az konuşabildim. Çünkü dün uçaktan indik, ondan sonra geldik derken biraz yoğun geçti. Hızlı hareket etmemiz gerekti. O yüzden bugün vlogu başlatıyorum. Liseden iki tane arkadaşımla geldim. Yan taraftaki Doğa, <laughs> bu taraftaki Ayça. Biz 9. sınıftan beri arkadaşız. Ve o zamandan bu yana hep gelmek istiyorduk. O yüzden çok mutluyuz. Berlin'den sonra da başka bir yere gideceğiz. Onu da diğer vlogda görürsünüz. Bakalım, şimdi kapatıyorum. Kahvaltıya gidiyoruz.
Ya şu boya üzerinden bir bakar mısın?
Aynen öyle, aynen öyle.
Günaydın, merhabalar. Biz bir yere gidiyoruz ama nereye gidiyoruz?
Vlog benim telefonum elimde geçebilir.
Doğa ben bu arada. Memnun oldum.
Daha bak, vlog sana emanet ettim.
Ben vlog çekiyorum bu arada.
Arkadaşlar geldik ve inanılmaz bir sıra var ama hızlı ilerler diye umuyoruz. Tatlılarımızı yedik. Herkes bir genel puanlamasını yapacak. İlk başta Ayça'yla başlayalım.
Benim puanım bu tatlı tuzlu çöreğe 6.
Neden?
Çünkü içinde peynir olsaydı bu 9 falandı ama içinde peynir olmadığı için bu 6.
Ekşi maya mı diyorsun?
Ekşi maya olduğunu düşündüğüm için sadece.
Şöyle. Evet, şöyle. Yarım bıraktı kendisi.
Aynen, yarım bırakıldı. Yani puanım 6. Genel olarak okey. Çok aramam.
Mekanda puanı kaç?
Ona da çok bayılmadım. Ama bak şeyi falan çok güzel. Dış manzarası çok güzel. Ama iç konusunda bence sıkıntılar var ve çeşitliliğinin az olduğunu düşünüyorum. Çok çeşitli az bir pastane tarzı bir yer. İç dekorunda orta şeker. <laughs>
Tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi Doğa Hanım'a veriyorum. İkinci yorumlarını.
Evet, merhabalar öncelikle.
Evet.
Ben Morning Bun'dı galiba ismi.
Evet.
Gayet güzel. Ben beğendim. Puanım da 7,5'tan 8.
Oo.
Tabii. Yani bundan sonra her sabah olmak zorunda. O kadar değil de güzel yani, beğendim. Öyle kahvede filtre kahve içtik düz. Gayet güzeldi o da.
Mekanda puanı kaç?
Mekan da bence abartıldığı kadar iyi değil. Yani daha da iyi olabilirdi. <laughs> Mesela çeşit Ayça'nın dediği gibi çok az. Yani şey olarak seçenek çok az. İyi ki öyle, yoksa seçemezdik. <laughs> Onun dışında genel mekan güzel. Ama yani çeşitlilik konusunda ben puanını kırdım. Mekanın puanım da 7.
Şimdi bence çörek çok güzeldi. Ve kızlar, hatta Ayça'nın şöyle bir benzetmesi oldu. Künefeye benziyor dedi. Çok katılıyorum. Bence de künefeye benziyor. Hani şerbetsiz bir künefe yiyormuşsunuz gibi. Ve bence hani Almanya'da kruvasan da vardı bu arada taze ama hani Almanya demek istemedik biz. O yüzden Morning Bun denedik ve bence çok güzeldi. Buraya gelirseniz Morning Bun deneyebilirsiniz. Bence önerilir. Ve ben mekanı çok beğendim. Kızların aksine <laughs> bence çok güzel. Estetik olarak mükemmel bir yer. Sadece dedikleri gibi bir tık az tatlı çeşitliliği var. Onun dışında çok iyi. Ama bu arada tuzluları da var ve ekmek de satıyorlar. Hani o tarz bir şeyde bakabilirsiniz. Biz dün focaccia yedik. O yüzden şey yapmadık yani. Öyle. Kahvesine de puanım flat white almayın. Çünkü küçük bardakta koyuyorlar.
Kahvesi rezalet. Filtre kahvesi 10 üzerinden 2.
<laughs> Flat white o kadar kötü değil.
Dümdüz filtre kahvenisini beğenmedim.
Hatta bence flat white'ı latte gibi. Çok bir farkı yok diyebilirim. O şekildeydi. Çok öneriliyordu TikTok'ta, şeyde, Almanya vloglarında herkes buraya geliyordu. Gelinmeli mi? Bence gelinebilir. Ama hani yine bunun gibi restoranlar, şeyler vardır. Bir de sıra var, evet.
Ya seçenek var birden fazla.
25 dakika falan sıra bekledik. Bir tık beklemişiz hani.
Aynen.
Beklerken farkına varmadık ama beklemişiz yani.
Evet.
O şekilde. Onun dışında güzeldi. Şimdi böyle bir yer gördük. Berlin Katedrali'ne gidiyorduk. Böyle bir yere uğrayacağız. Biraz bir bakacağız içeride neler varmış diye. Kendimi gezi kanalı gibi hissediyorum. <laughs> Bakalım, gezeceğiz. Hiç iyi değiliz. Arkadaşlar biz şimdi Berlin Katedrali'nden çıktık. Toplam 143 mü 150 mi ne merdivende çıktık. Ve manzarayı gördük. Güzeldi ama bir Galata Kulesi manzarası değil. Onu bir bilerek gidin. Genel olarak yorumlarımız hani girmişken görülmesi gereken olarak hani 10 euro verdik bu arada girişe.
Berlin'e gelince görülmesi gereken bir yer bence.
Aynen. İçi çok güzeldi bu arada. Ben içini çok beğendim. Sadece yani çok merdiven çıktık. Çok böyle nefes nefese kaldık diyeyim size. O şekilde. Bir de üstümüzde ceketler, hırkalar kat kat olunca bir daral geldi. Ama onun dışında çok güzeldi. Şimdi Yahudi anıtına gidiyoruz. Oradan da Brandenburg kapısına gideceğiz. Böyle telaffuz edilip edilmediğini bilmiyorum. Ve bir suya ihtiyacımız var. Mineralsiz bir suya ihtiyacımız var.
Böyle bir yere geldik. Tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama şu sıcakta çok iyi serinletti. Tuhaf bir hava durumu var.
Gölgeye geldim.
Aynen. Bir çok sıcak, bir de çok soğuk. Öyle saçma sapan bir hava. Şimdi hayatımda ilk defa trüflü makarna deniyorum. O yüzden hemen bir deneyimlerimi aktaracağım size. Ben mantarı çok severim bu arada. Bakalım. Kremalı mantarlı makarnaya benziyor. Çok güzel. Beğendim. Arkadaşlar şöyle bir Antep fıstıklı tiramisu söyledik. Onu deneyeceğiz şimdi. Güzel. Antep fıstığını da koymuşlar. Bayağı bol geliyor. Bu 11 euro. Yemekler de ortalama 20 euro. 15-20 euro arasında.
Benimki 22 idi.
Benimki 23'tü. Margarita 13 euroydu.
13'tü. 13 ile
20 arası. Aynen, hatta 30'luk olanlar da var da yani biz onları söylemedik. Foto çekim yapacağız. Çünkü mekan çok güzel.
her alanı detay detay. Görülesi bir yer.
Çok beğendik. Hani Berlin'in çok yöresel bir lezzeti yok arkadaşlar.
Burada görülesi.
O yüzden iyi bir restorana gelmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz.
Yani kebap dışında gerçekten ekstra hiçbir şey yok galiba.
Kebap da zaten bizim yani.
Aynen öyle.
<laughs> Mustafa Gemuse kebap. <laughs> Sosislileri vardı. Domuzmuş o da, yiyemedik.
Ha, evet onu sorduk. Bir düşündük de.
Aynen, helal mi diye sorun.
Gezmediğimiz yerde kalmadı bu arada.
Evet.
Bizim checklist'e göre o kaldı.
Evet. Checkpoint Charlie. Bir tek oraya gitmedik.
Ha aynen. Onun dışında o da tamam.
Evet.
Şimdi sıradaki.
Şimdi sıradaki konuma geçeceğiz. Bu akşam uçak var.
<laughs> Gece yarısı.
Bu gece. Gece yarısı gideceğiz.
Gidiyoruz.
Aslında sabah 7'de uçak ama biz 12.30'da falan <laughs> yollara revan olacağız.
Yani iki vasıta ama yolumuz biraz uzun.
Evet.
Bakalım neler olacak.
Bir de riske atmak istemiyoruz bilmediğimiz bir yer olduğu için.
Aynen öyle. Yani bu arada bütün ulaşım hatlarını çözdük ve hepsini kullandık.
Evet. Otobüs kullandık, metro kullandık, tramvay kullandık.
Başarılıydı.
Berlin'in iç şehir hattı metrosunu bile kullandık.
Yani şu an herkes her yere götürebilirim.
Bizi sal burada. Google Maps elimizdeyse eğer yaşarız.
Bulurum. <laughs> O konuda katıldım. Evet.
Evet, Google Maps olmadan olmaz ama yani.
Yani mesela otobüsten çok korktuk.
Allah.
Yıktılar ortalığı. Yani <laughs> ama onu da hallettik. Yani Ece ile bir aksiyetik otobüs yolculuğumuz oldu.
Evet. Bu arada bilet aldık ama almasak da hiçbir şey olmazdı.
Ama sorun yok. Hakikaten yani başımıza bir şey gelir korkusu, ceza öderiz falan, ondan bir gerilmiştik.
Evet. Ama siz yine de bilet alın. Evet.
Yani 25 euro gibi bir para verdik.
Aynen.
İki bilet aldık toplam.
Evet.
Ama alınmasa da olur. Bir deneyin. <laughs> Deneyimleyin.
Evet. Biz bir tanesine bilet hakkımız bitmişti. Tak diye bindik.
Ha, tamam.
Ondan sonra ama yani yanlış binmişiz zaten. Direkt o yüzden indik. Bir durak gidip indik.
Ha, bir durak indik.
Ama o bir durakta bile eğer güvenlik görevlisi gelir diye ödümüz koptu. 12,5 euro verin. Çünkü yakalanırsanız çok fazla cezası var.
Bilmiyorum cezasını.
Berlin böyleydi.
Beğendim ben.
Ben de beğendim.
Yani çok böyle yeni bir şehir bence. Hani bir İtalya, İspanya gibi bir tarihi bir tarafı yok diye düşünüyorum.
Ama o Adalar Müzesi, o taraflar tarihi, oralar güzeldi bence.
Yani evet, o gün bugün o yürüdüğümüz Bode Müzesi falan vardı. Oralar çok güzeldi.
Evet.
Görsel olarak da.
Bizim telaffuz kesin rezalet. <laughs>
Umurumda değil. <laughs> Onun dışında sorun yok.
Evet.
Öyle. Benim rahatlık peki.
<laughs> Hiç önemli değil. Biz samimiyetin adresiyiz.